O zaman geliyor. Ne geliyor?
Vay be. Bütün ışıklar kapatılsın. <laughs>
Gülme zamanı. Ne bu gülmece? Gülmemeye değil gülmeye çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Gülme zamanı. Biz gülmeye çalışıyoruz.
Abi 7 TV çöktü. Normal 7 TV ile Nightly 7 TV arasında ne fark var?
Ne diyorsun lan?
Gülme zamanı.
Duyamadım, ne dedin?
Hey hey gülme zaman.
Nightly 7 TV beta herhalde.
20 dakika süre 3 adet.
Birkaç süre 3 adet Bu şarkı çok uzun.
İçen zaman 20 dakika süre 3
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İlk gülme çengimiz. Senenin ilk gülme çengi. Senenin ilk gülme çengi. Büyük bir heyecan içimizi sarıyor. Biliyorum. <coughs> Değil mi? Sarıyor değil mi lan? Sarıyor değil mi lan? O süreyi... Bir dakika. Ha. Şimdi şöyle bir şey var. Ben askerdeydim yalnız bunlar atıldığında. Yani hepsi dead meme mi olacak? Ama ben yokken görmedim teknik olarak. Gene dead meme olmaz.
Fıstık, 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 fıstık. Hadi aşkım fıstık, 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 fıstık.
Zeynep'ten çok mantıklı bir fikir geldi. Yeniden eskiye git. Yeniden eskiye git. Yeniden eski. Zamanda bir kırılma yaşayacağız. Son şeye pin atacağız. Bu şekilde yeniden eskiye gidebileceğiz. Bir saniye şimdi. Tamam.
والعود دندن دن لي والطبل طب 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 لي طب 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 طب.
Bu gülme challenge zor olacak gibi. Seç.
Evet. Bana da öyle geliyor. Bana da öyle geliyor. Ben gülmediğimi anladığım anda geçeceğim artık. Etkileyici ama komik değil yani. <coughs> Bu videoyu koyarken YouTube'a burayı koyma. Elinde testere olan bir çocuğu YouTube güzel karşılamaz. Okey.
Abi kablolu kulaklığı kablosuz yap.
İnanır mısın? Zaten yaptım. Bu normalde kablolu bir kulaklıktı. Bunu kablosuza çevirdim. Bak, bu kulaklıkta burada gördüğün modül AUX girişini Bluetooth hoparlörü çeviren bir şey. İçindeki her şeyi
Amına koymuş kulaklığın ya.
söktüm. Kabloları alıp kulaklığa bağladım. Bu kadar. Buradan da USB kablosu çıkıyor. Bilgisayara yeniden takabilmemi sağlıyor. Buradaki AUX girişini buraya kulaklığını takan kişi benimle beraber aynı müziği dinleyebiliyor. Haydi bakalım şu kulaklığı deneyelim.
Oh, yeah, he's finna get funky, all right. This is the Mater Bader, y'all.
Kaan abi ben yayını yemeye başlayacağım, sen de izler misin? Bir de abi Asya ve Azra'ya selam söyle lütfen.
Very rare, very hard to find, especially in this condition.
Teşekkürler Deniz. Söylemem.
The tire, the treads are all there. That's what's so wild about it. Do not.
Bunu izledim, bu videoyu biliyorsun. Size de göstermiştim hatta. Enteresan.
Olmayacak oğlum, bu ne? Bütün yumuşak insan var lan burada.
Şimdi senin ismin Rafet de değil mi dostum?
Evet Vito.
Şimdi bak sen baron değilmişsin ama burada çok atarlı giderli konuşuyorsun. Baron Bey'in masasına geliriz.
Tabii.
Sen bu atarı gideri biraz daha yaparsan sen bu masada tersten oturursun. Yumuşaklı falan abuk sabuk konuşma insanlara. Anladın mı canım?
Şimdi Vito sen daha yeni gelmişsin zaten, zıplama istersen baştan.
Ben yeni geldiğim gibi senin üstüne zıplar, üstümde zıplatırım seni, benim canımı sıkma. Sesini kimse çıkarmıyor diye burada sen ne millete yumuşak falan diyorsun.
Sen hiç...
Aslan sen baron musun?
Şimdi
Bu millete burada ayar verip durma, bizim canımızı sıkma burada. Kendini bil, haddini bil. Şehre yeni geldik diyoruz. Millet daha burada kendini bir göstermeye çalışıyor.
Aynı şekilde.
Siz yumuşak mısınız bilmem ne misiniz? Sen kimsin lan bize yumuşaklı konuşacaksın?
Bunca insana yumuşak demen ne kadar
Götoş!
Vito sen bak
doğru?
Sen git baronu çağır.
şimdi. Sen ağzını topla ama.
Ulan sen kimsin, sana ağzımı toplayacağım ben?
Sen bir önce ağzını topla istersen.
Sen baronun köpeğisin.
Ağzını topla lan.
Oğlum bak lanlı lunlu konuşmayın. Sizin hepinizin kafasını birbirine vurdururum. Siz kimsiniz ulan?
Kime çekiyorsun lan sen?
Siz kimsiniz? Biz
Ben sana göstereyim gücü istersen.
Yeter. Baş harfleri mi?
Was Dad like before I was born? He was unstoppable. Nothing could stop him. Nothing could break him.
Hell yeah.
Hayır.
Yapmayın.
Tamam, pas geçelim.
Yani böyle soru olur mu ya? Bakın ben hayatımda her soruyu cevapladım.
Hı hı.
New Hairstyle 2025.
Peace sells kalsana baskan.
What? The deal's off! What the? No, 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 no! Oh yeah, you're going down, Bill. You're getting erased. Memory gun. Pretty clever, huh?
What is the next step of the operation?
Aradığım mizah buydu. Gerçekten aradığım mizah buydu. <coughs> Sigara içen damacana. İnanılmaz.
Öğrenci öğrenmek ihtiyacını kaybetmiştir. Bütün gün arka sırada Clash Royale oynamak olur mu? Yok efendim Instagram'dan shitpost bakayım. Yok efendim okulu ekip okey'e gidelim. Gençliğin durumu vahimdir. Bu nasıl iştir? Gençlik resmen büte kalmıştır. Okumak, öğrenmek bitmiş. Herkes ödevini ChatGPT'ye yaptırıyor.
Tableti fırlatsana. Fırlatayım.
Attention, all tarnished. Miquella the Kind needs your help to become a god and bring a 1,000-year voyage of peace and compassion. Now to do this, Miquella needs your help. He only needs, well, a couple of things, your credit card, 3 digits on the back, and the expiration date. Okay?
Three things. Don't forget that.
Abi klavyeyi fırlatsana.
And now, In unison, we're going to
Klavyenin tuşları falan çıkmasa atarım ya.
Curse you, Baal!
Michaela'nın kredi kartı bilgilerine ihtiyacı.
My depression level.
You have 30 seconds to kill yourself.
Ha, kırmızı şeylere basmayacağız. Ha, kırmızı şeylere basmayacağız. Siyahlara basabiliyoruz. Doğru mu? Ha, kırmızı şeylere basmayacağız.
Skibidi tuvaletli çantası mı var bu çocuğun Fortnite'da?
Burada 8 adet brownie kekim var. Şöyle gördüğünüz gibi Allah.
Metin yavrum.
Siz kimsiniz?
Ben senin babanım.
Beni 20 yıl önce terk edip giden babam mı?
Her şeyi açıklayabilirim.
Açıkla.
Seni 20 yıl önce terk edip gittim.
Bu nasıl açıklama lan?
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah.
Sikeyim ya. Hiç beklemiyordum lan. Adam kevgirde balık süzdü. Bu nasıl bir şey oğlum? Balıkları süzdü lan. Bekletiyor bir de hayvanları. What the fuck?
Bıktım illallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah.
İnanılmaz.
Dertlerimin
İnanılmaz ya.
Bıktım illallah. Arkası
Allah Allah. Bu balıklar ne kadar yaşayacak acaba?
Yılbaşı mimleri bunlar yani.
Can you name me three countries that start with the letter R?
Rectangle.
Can you name me a country that's never been colonized?
And what did you say?
Country that's never been colonized.
Yellow.
Can you name me a country that starts with A but doesn't end with A?
Oğlum zaten Zombies'di 100 round'dan sonrası aynı. 2024 çok.
Name a country that has never been to war.
Ne oluyor lan?
USA or Germany.
Name a country that has never been bombed.
Probably like Japan, maybe Iraq.
Excuse me, sir. Can you name me two countries in Africa that start with the letter A?
That's a good question, homie.
No?
That's a good question.
Bu da gerçek değil herhalde ya.
Can you name me a country that starts with A but doesn't end with A?
Bu gerçek olabilir.
Blendax'ın avantajlı boyuyla 48 saate kadar canlı ve hacimli saçlar. Hemen dene.
Dünyadaki insanlara uğrunda çabalayacakları bir amaç vereceksin. Peşinden gelecekler. Bazen tökezleyecek, bazen de düşecekler ama zamanla bu güneşin altında sana katılmayı başaracaklar. Zamanla onların harikalar yaratmasını sağlayacaksın.
Umurumda değil, rapçi sivil. Git bana asit getir, bocalayalım üst başlarına. Sok o kadar taş düşsün ve üşüsün koca başlarına. Yavrum yumuşacık yanaklarını sert rapimle ısırdığım için hazlıyım. Her yeni beat kulağıma çarptığında bilsen nasıl gazlıyım. Yan yana efsanesiyim yavru kuş. Adım gamlı baykuş, gagamlı tokuş. Yaptırırım malayını Alaska'da buz gibi duş. Şimdi kurduş, seni düşmüşten beter eder kaf kef adlı berduş.
Damn.
Bakışlar bir tuş, budala konma budala kuş da nereye uçuşursan uçuş. Ben sabit bir bakışım, 12 senedir narin haşim bakarım. Gözümü kırparsam dik dik iğnelere batarım. Yani sanmayan yatarım. Uyku tutar ben kaçarım ne kelepçe.
Gerçek mi?
Sin goteras.
Ayı gördün mü?
¿Qué le parece? Ahorita la andaba yo buscando porque
Oha.
In the spot and I came with the fellas. Ray Mac got hit in the
<laughs>
Ray Mac got hit. Ray Mac got hit in the back his melon. And if I throw a bullet, I bet she catch like that. In the spot and I came with the fellas. Ray Mac got hit in the back.
Bitti lan. Gülmeyeyim mi lan? Gülsem suç, gülmesem suç.
Askerdeki o eleman.
Gülsem suç, gülmesem kuş.
Abi gülme esigin asinmiş, delinmiş, patlamış, goçmuş, mahvolmuş.
Kuş. Kazandık. Hoca eşiğine ters bindi galiba. <coughs> Şimdi chat, bir duyurum var. Hazır mısınız? Bir duyurum var.